Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere merhaba diyeyim. Bu benim ilk videom Brawl Stars'ta. Siz gelmeden önce beş bin kupaya ulaştım bile. Ve altınıma bakarsanız yirmi altı altın var. Biraz ilk defa oynayacağım. Yani bu benim ilk videom olacak Brawl Stars'la. Artık kanal Brawl Stars olacak. Hadi başlayalım. Siz isterseniz Brawl Stars istemiyorsanız biraz Brawl Stars yayınlayayım. Biraz da şey TikTok, TikTok videoları yayınlayayım. Edit yaparım falan filan. Evet, ilk oyunumuz. Hadi. Öleceğim abi. Kurabiye adam mı ne? Hadi, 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 hadi be. Sadece konsantrasyonum bozulmadan oynamam lazım arkadaşlar. Şunu bir öldürelim. Öldüremedim. Merak etmeyin, ilk videom bu. Daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun. Lan bırak lan. Evet. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi bu Brawl Stars'ta nasıl hemen kupa kazanıyor? Çünkü ben iki saatte bir kupa kazanıyorum. Oha. Öleceğim abi. Öldüm arkadaşlar. Ama nasıl kupa kazanıyor lan? Neyse. Şöyle bir hareketimizi yapalım. Biraz oyuncuların ismini biliyorum da. Ananı. Lan. Bekle. Oğlum canım gidiyor lan, bu ne? Gel bakayım kurabiyecik. Seni de öldürelim mi? Oğlum topu niye almıyorsun geri zekalı? Harbi çok geri zekalı bir şey ya. on iki, on bir, on iki.
Vuramadım ki. iki bir bitti abi, bu ne ya? Aa dur dur, uzatmalar diyor. Okey. Okey abi, bitmedi. Bitmediyse okey. Bitmediyse okey. Okey abi, okey, bitmedi. Alsana lan topu. Oğlum bu ne ya? Almıyorlar abi. Hadi. Hadi. Oğlum nasıl? Hayır. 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 Hayır abi, bu ne ya? Abi bu ne? Bu ne oğlum? <coughs> Oğlum bu ne lan? Bari Leon vardı. Leon olayım. Zaten bir maç yapalım. Video bitecek. Hemen bitecek. İlk video zaten bu. Bu ne ya? Harbi sizin yapacağınız. Hadi. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Oğlum nasıl ya? Gitsene oğlum. Git. Ananı. Git git. Git. Yes. Kazandık. Daha birinci gol daha var. Evet. Gel bakayım. Hey hey, ben görünmez adam. Ama beni görüyorsunuz. Öldüreceğim sizi. Yes sir. Leon beni seviyorsan bir göz kırp kırp. Bir göz kırp. Beni seviyor musun? Evet seviyormuş arkadaşlar. Leon beni çok seviyor. Kazandık arkadaşlar maçı.
We can do this.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.